Çok güzel bir Ekim sabahındayız. Artık havalar soğuyor, güzü yaşamaya başladık. Bakalım bizim evimizde neler oluyor? Evet, bir tarih yok oluyor.
Oturan vereyim mi Ahmet?
Ay Allah korusun. Kafanıza dikkat edin ha. Ahmet'in şu anda bulunduğu taraf, yani duvarın, duvarını yıktığı yer, e, eskiden banyo olarak kullanılan, yani çimetlik dedikleri yer. Şimdi o duvarı kaldırıp salonla birleştiriyoruz. Oradakiler taş mı odun mu? Sanki odun gibi.
Bir tane şey vardı, balyoz. Nerelerde acaba şu balyoz? Bir külünk vardı, külünk bir, bir bulabilsem onu.
Çürük ne? Çürük ne?
Külünk vardı bir tane.
Ay Allah korusun.
Ahmet şu da var ama külünk.
Çok güzel oluyor biliyor musun?
Hı.
Ya azıcık mola verin, dinlenin ya.
Dinlen biraz, dinlen.
Kıpkırmızı oldu adam. Ama nasıl ferah olacak biliyor musun? Bak nasıl genişledi. Çok güzel olacak. Şu an yıkılan duvarın e, temizliği yapılıyor. Ne kadar zor işlermiş bu işler. Eskiyi yeniye çevirmek kadar zor bir şey yokmuş. Bunu tekrar tekrar anlamış olduk. Mutfak dolabımızın kurulumu başlamıştır. Günler böyle geçiyor. Hala göçebe hayatı yaşıyoruz. Gördüğün gibi Ahmet, Ahmet her yerde. Ahmet mutfak montajı yapar. Ahmet sıva yapar. Ahmet su bağlar, elektrik bağlar. Hüseyin orada su dolduruyor. İşte evimizin hali böyle. Bugün bir nebze olsun düzelecek inşallah diye düşünüyorum. Canım kocam Ahmet'le birlikte mutfak montajı yapar. Badana yapar. Müslüm abi sıva yapar. Hüseyin abi harç karıyor. Ve mutfağımız tamamlandı gibi.
Çok güzel oldu. Ama biz de bittik tabii ki. Çok yorulduk. Hepimiz çok yorulduk. Herkesin ellerine sağlık. Çok güzel gözüküyor mutfağım. Akıllı evyemizi de taktık. Harika oldu her şey. Herkesin ellerine sağlık. Darısı yarına. Akşam oldu artık. Bakalım neler yapacağız. Çok hızlı gidiyoruz aslında. Hiçbir şey olmuyormuş gibi gözüküyor ama çok şey başardık. Bütün bunları son videoda hepsini sizlere izleteceğim. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum, o değerli yorumlarınızı. yedinci videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.